Arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Hasan Hüseyin Epik. Namı değer Epik Hasan yirmi üç. Bugünkü videomuz sizlerle beraber Şahin Drift ve araba oyunu sim oynuyoruz arkadaşlar. Bak artık paramızı basalım ya. Paramız var. Çok güzel arkadaşlar. Yok, bu güzel değil. Yok. Beğenmedim ya. Yok, bu, bu yeşil güzelmiş. Şu alalım. Yok, güzel değil. Evet arkadaşlar, yok. Bu mavi ama biraz şeye benziyor, mor. Bak bu kahverengi var ya, mis gibi. Bunu da alacağım. Bunu almayacağım bak. Bir de bunu aldık. Biz bunu kullanacağız. Tamam, camlar. Bu pek hoş değil. Bu da pek değil. Bu Bu güzel. Bu güzel. Yok. Bu. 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 Yok. Aynen bak bu da çok güzel. Yok. Ben bunu kullanacağım. Hı. Tamam. Şimdi rüzgarlıkta. Şimdi tekerlere bakalım. Evet arkadaşlar, paramız iki bin kaldı. doksan altı binimiz var değil mi? Evet, hemen şimdi şuradan serbest açalım. Serbest işçi mi adamımız şu olsun. Evet, hemen arabamıza biniyoruz. Çık kardeş. Bak sinyalimizi verdik de geçtik. Kardeşim var ya, benim araba yavaş haliyle size yetişiyor ya. Herkes bu tarafa dönüyor. Bari ben de bu tarafa döneyim. Baksana ya arabaya. Ama arkamda da araba varmış. Ya biraz hızlı gidemiyor mu ya? Kardeşim ben seni es geçeceğim.
Sen çok yavaşsın. Belki senin önündeki aracı da geçebilirim. Seni de es geçeceğim abi. Bak polis abi var ya orada. Yok polis abi değilmiş. Hangi abilerdensin sen? Necisin? Bak ben bir arkama bakayım. Gelen var mı? Var. Hemen polis abinin yanına gidelim. Yok abi ben geri döneceğim. Abi ben seni es geçmiştim. Benim yolumu kapma. Kardeşim ya. Siz niye benim yolumu kapıyorsunuz hakikaten? Bak şunun hemen yanına geçeyim ki. Eh. Arkadaşlar bak. Trafik dediğiniz bak böyle olur. Adamların bak böyle sıyırtacaksınız ya yanından bak. Ya da arada sırada şöyle vuracaksınız. Ya nasıl vuruyor ya? Polis amca bana ceza yazma, benim suçum yok. Abi ben de seni es geçeceğim ya. Bak polis amca var ya. Kral burada kral. Ya Allah, arabaya saldım gitti hadi. Bizim araba nerede? Ana polisin arabasına çarpmış. Bin şu arabaya ya. Bas bas bas. Polis amca ya ama duruyorsun ya sen de. Biraz daha hızlansan var ya. Ne kadar güzel olur bir bilsen. Kim çaldı bana o kornayı? Ben değil abi, ben değil. Polis abiye vurmuyoruz. Aha kırmızı yandı. Bak şu an bana hiç korna çalamazlar. Çünkü kırmızı yandı bak. Polis abi gitti. Ha, yeşil yandı bas. Bak şimdi polis abi hemen göreceğiz. Polis abi ne yaptın sen? Ne yaptın ya? Kaç tane araba var senin önünde? Vay vay vay. O nasıl bir hoplayıştı polis abi? Ha? Ne yaptın sen? Havaya uçuyordum ben seni gördüğümde. Arkadaşlar orayı geriye alıp bir daha izleyin. Ben tam göremedim. Polis abi hakikaten ya sen nasıl uçtun oraya? Ara adamın önünde iki tane araba var. Allah ceza yazdı.
Araba bile dönüşü de değişik ya. Polis abi ben senin önüne geçeceğim. Vallahi senin arkanda yapamam ben. Kardeşim yine mi iki üç aracın gerisindeyim ya? Kardeşim ya. Bu ne biçim bir iş? Ama yavaş gidiyorsunuz ha. Bak kaputumu açar sana vururum ha. Ayıp oluyor ha. Bak kaputla vuracağım. Kaput yetişemiyor ya. Bak şimdi yanına geçeceğim, kapıyla vuracağım. Hiç değmiyor ya bak şimdi. Bak abi. Bak adamın içine girdi kapının. Gördünüz mü bak. Arabadan atlıyorum. Araba ya gelsene buraya. Var ya ben sana ne dedim? Ya hakikaten bunlar ne ya? Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Arabalara vurdu, yapıştım. Gaza bastım. Arkadaş bunlar ne yavaş gidiyorlarmış. Dönme sen de dönme. Ay ya kırmızıya yakalanmadık. Yemin ederim kırmızıya yakalanmadık. Kusura bakma abi. Senin önünde de mi araç var ya? Ya yine mi polis abi ya? Arkadaş biz bu oyunda polis abilerden herhalde kurtulamayacağız. Bas. Hadi. Kırmızılara yine yakalanmadım. Kardeşim ben sizin ikinizi de es geçeceğim. Polis abi. Polis abi. Polis abi. Demin ben bir tane polis abi gördüm. Havaya uçtu ya. Yol vermediler adama. Havaya uçtu. Gördün mü sen de onu? Yok evladım ben onu görmedim. Nasıl bir polismiş ya? Havaya uçuyormuş. Kendisi değil arabası uçtu. Bir tane arabaya çarptı. Arabaya hiçbir şey olmadı. Evladım dikkatli sürsene, arabayı bana vurdun. Tamam polis abi ya. Sen de ama kızdın. Arkadaşlar var ya ben bu videoda çok eğlendim. Şu an yüzümün halini görmeniz lazım. Göstereyim hatta.
Arkadaşlar bak. Yüzümün halini görüyor musunuz? Aa, ayıp oluyor ama. Polise vurmak nedir bilir misiniz? Polis abi dönme. Döndün ya. Polis abi ya niye benimle aynı yola geliyorsun? Şşt, bak şimdi senin diğer yola. Anam arabalar uçuyor. Allah o neydi? Gördünüz mü arkadaşlar, bir tane bir tane sarı araba havada uçuyordu. Bu da bu beyaz araba da uçarak geldi şuraya. Oyunda böyle bir şey var mıydı ya? Polis abi var ya sen de ama tüm sokakları döndürdün ya. Polis abi bak. Bak senin yanında gidiyorum. Önüne geçmiyorum ha. Kırmızıya yakalandık herhalde ya. Polis abi bak önüne geçmedim bak. Önüne geçmedim bak. Yol verdim. Büyüğümsün yol verdim ha polis abi. Polis abi. Polis abi amca mıdır abi midir nedir artık neyse artık. Dört dört dört. Ne laf anlamaz bir insansın. Ya kardeşim yine mi kırmızıya yakalandık ha? Polis abi bak büyüğümsün diye yanından gidiyorum bak yine. Önünde bir de araba var ya. Polis abiye yol vermemek nedir siz bilir misiniz? Bir kanuni suçtur kanuni. Kanuni bir suçtur. Bak ben polis abinin önüne hiç geçiyor muyum? Bak hep yanındayım. Hakikaten polis abi senin aracın tekerleri niye dönmüyor? Benimkisi mis gibi dönüyor. Senin araban öyle, öyle olduğu gibi bak. Ben polis abinin yanında duruyorum. Senin araban tekerleri öyle olduğu gibi. Şu arabanın da. Şu araba da aynı. Polis abi bak ben seni geçmem. Büyüğümsün tamam da. Biraz daha hızlı sür. Kardeşim bak. Polis. Polis misin? Abi misin? Nesin? Ben seni geçiyorum abi. Bak. Şurayı ben merak ettim. Çok güzel. Hayır. Hayır. Yerimi kapacaklar. Polis abi yapma. Verme yerimi. Bak şimdi çok güçlü bir fren basacağım. Gördünüz mü abisi ya fren. Gördünüz mü? Bak polis abiye yer verdim. Ne yapıyorsun ya öyle ee diye durmuş. Hadi ya polis abi. Biraz daha hızlan bak bizi kırmızı ışığa getirme. Kardeşim polis abi bak ben seni geçmek zorunda kaldım artık. Kardeşim polis falan değilsin. Seni geçerim.
Ha bas. Bak arkadaşlar. Ya, demin yanlışlıkla basamadım. Allah vurduk var ya. Polis abi gelme ya sen de. Geliyorsun üstüme. Kaza yaptığımı göre göre. Bari biraz ceza yaz ya. Ben polislerin ceza yazmasını severim. Şaka ya. Bak çok değişik bir şey yaparım. Eski yuvamıza kavuştuk arkadaşlar bak. Eski yuvamız. Polis abi peşimizde mi? Polis abi gelmiyor, güzel. Çok sevindim. Eyvah! Kırmızı ışığa takıldık. Yeşil ışık yanadı ya. Bak adamları kaçıracağım ya. Bas artık bas. Kardeşim ya. Heh bak yetiştim abi. Bu sefer ben çok uzak yollara gideceğim. Arkadaşlar kaza falan değil bu. Arkadaşlar gördünüz mü? on üç dakikadır yollardayım. Şimdi sadece bir kaza yaptım. Bir garaja gidelim. Kardeşim var ya, para kazanacak bir şey de yok. Yarış pisti hepsini tamamladım. Toplama bitti. Toplamayı bitir bitirmedik de. Bitiremedik. Bakın arkadaşlar. Oyunun generali bak ya. Bak bak bak. Neyse biz de şey yapacağız ya. Biraz yarış pistini oynayalım. Yok yok rampalar. Sabahtan beri serbest oynuyoruz. Sıkıldım ya. Kendime geldim. Bas bas bas. Şu camı kıracağım ben. Telleri niye hoplatamadım? Bak şimdi. Kardeşim sen niye uçmuyorsun? Adam gibi uçsana. Kardeş ya. Gördünüz mü, hiçbir şey olmadı. Sadece alt üstü tak tuk diye bir ses geldi. Tak diye bir ses duydum. Tak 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 diye bir ses duydum. Tak tak. Hadi. Hayır ya, oranın üstüne çıkmak istedim ama başaramadım. Hadi bas bas bas. Bas bas bas. Canı bas. Hadi. Hadi yukarıya doğru. Hadi çıkarız. Arkadaşlar gökyüzündeyiz. Karşısına mı geldik? Yok ya. Arkadaşlar gördünüz.
Mü? Çok güzel. Hakikaten bizim adam nerede? Ben bir de şuna bineceğim. Yok ya, o güzel değil. O bir saat uğraştırıyor. Hadi bunu çıkaracağım. Hadi bunda, bunda rekoru kırarız hadi. Diğer tarafa geçeriz hadi. Bunda bak bak. Arkadaş. Baksana ya. Arkadaşlar şimdi şuradan bir atlayış yapıp videoyu bitireceğim. Şuraya çıkamadık ki atlayış yapalım. Arkadaşlar geri geri alalım. Şimdi bak arkadaşlar nasıl atlayacağımızı önce görüyoruz değil mi? Bak yamuk atlarsak her türlü şey olur. Bir önceki videomda zaten görmüştünüz. Bak arkadaşlar yapıştırdık. Hadi uçuş. Şimdi kendimizi yerde bulduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın. Hoşça kalın. Allah.